Oyun avcıları neşe saçıyoruz. Her köşede macera, hepimiz koşuyoruz. Gülüşlerle dolu, haydi katıl bize. Oyunun en güzel yerindesin işte. Pizza ustası hamuru yoğur, lezzetli pizzalar yap, doyur doyur. Arkeolog gibi kazı yap, tarih bul, mumyalar, fosiller peşindeyiz hepimiz. Astronot giysini giy, uzaya fırla, yıldızlar arasında macera ara. Polis ol, şehri koru, güven ver, sirenler çalarken yardım için hemen gel. İtfaiyeci ol, yangını söndür hızla, kahramanca işte cesaretinle. Doktor ol, tedavi et, sağlık ver, hasta oyuncaklarını iyileştir neşeyle. Oyun avcıları neşe saçıyoruz. Her köşede macera, hepimiz koşuyoruz. Gülüşlerle dolu, haydi katıl bize. Oyunun en güzel yerindesin işte. İnşaat mühendisi ol, köprüler kur, yapıları yükselt, sağlam ve dur. Hayal gücüyle her mesleği deneyimle. Oyun avcılarında her şey gerçekleşir bile.